Herkese yeniden merhaba ve Vlogtober'ın yeni bölümüne, videosuna hoş geldiniz. Ah, böyle günlük, birazcık geri geleyim. Böyle günlük video çekmek ne kadar güzelmiş. Gerçekten unutmuşum. Yani böyle günlük olunca hem her güne baştan sona çekiyorum, hem böyle çok daha kısa sürede editleniyor, düzenleniyor. O kadar hoşuma gitti ki yani böyle günlük çekmeyi çok özlemişim. Çünkü home office günlükleri beni inanılmaz yoruyor. Böyle 2,5 saatlik falan böyle bir video yığını oluyor elimde ve gerçekten çok yoruyor. Şimdi güne başladık. İlk defa kolajenli kahve içiyorum. İlk defa. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Kolajen kullanmayan bir ben kalmıştım galiba böyle YouTube'da, Instagram'da falan. Merak ettim, bir deneyelim dedim. Hem çok uzun süre tok tutuyormuş, insanlar kilo veriyormuş, işte saçlarında, ciltlerinde, tırnaklarında çok daha parlıyormuş, sertleşiyormuş tırnakları, saçları güzelleşiyormuş, ciltleri güzelleşiyormuş falan, böyle güzel etkileri varmış. En önemlisi de tok tutuyormuş, yani kısa süreli olarak en önemlisi. Tabii ki diğerleri çok daha önemli uzun vadede. Ve hani böyle bir denemek istedim. Galiba Türkiye'de satılan bu herkesin önerdiği bir beyaz bir kutu var. O burada yok. Burada satılmıyor. Hani ben de her seferinde Türkiye'den getiremem. Böyle bir imkanım da yok. Çok daha fazla önerildiği için de Vital Protein, Vital Peptit miydi? Buraya koyuyorum. Bu markayı denedim. Ve ilk kez deniyorum şu anda. Nasıl bir his biliyor musunuz? Böyle hani kahvede çok anlaşılmıyor deniyor da gerçi bir suda denemek lazım önce galiba. O yüzden çok da emin olamıyorum tadı nasıl aslında diye ama ben kahvede denediğimde biraz böyle çözülmüyor gibi geldi. Başta bir korktum. Ve böyle şey gibi alttan bir süt tozu tadı geliyor. Ama böyle hani o hissi geliyor süt tozunun, Coffee Mate tam olarak. Kokusu ve hafiften bir tadı geliyor ama aslına bakarsanız kahvenin tadında Değişiklik yok diyemem ama hani içilemez bir şey değil. Hani ikinci kahve içince anladım aslında biraz bir tık değiştirdiğini. Ama bir kahve içiyorsanız eğer çok da anlamazsınız diye düşünüyorum. Ben kahve çok denediğim ve çok fazla tadım yaptığım için aslında bu kadar çok hassasım bu konuya. O yüzden aslında bence çok normal bir şekilde içilebilir ve iyi yani. Ama alttan gelen bir Coffee Mate tadı var. Buna özel. Belki de Türkiye'dekinde yoktur bu. O yüzden bunun tam karşılaştırmasını yapamıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Saçlarım kuru. Ve çok tatlı oldu önce. Böyle Vigo ile kuruttum. Türkiye'den gelirken, gelmeden çok önce, gelmeden, daha geleceğimiz belli değilken fönüm bozulmuştu bir sabah ve çalışmadı. Böyle hatta ben hani her sabah 5'te uyandığım için İstanbul'da da işte 6'da alıyordu servis beni falan filan derken böyle çok böyle bir gün ıslak gitmek zorunda kalmıştım saçım ve bayağı kıştı yani. Allah'tan hasta olmamıştım o gün. O gün işe giderken yolda yeni bir fön aldım. Bir daha doğrusu aynısını aldım. Arzum bir fönünü kullanıyordum. Böyle Vigo başlıklı. Onu aldım. Sonra o geldi. Ben de diğerini hiç açmadım. Yani hiç kullanmadım. Zaten bozuldu diye. Çünkü tak diye durdu fön. Geldi. Dedim ki bir bakayım çalışıyor mu? O günden, bakın o günden bir ay öncesine kadar o fön hiçbir daha ara vermedi. Ve çalıştı eski fönüm. <laughs> Çok enteresan gerçekten. Elektronik aletleri anlamak gerçekten imkansız. Sonra tabii elimizde bir fön vardı. Ben de yenisini de almıştım ve açmış da bulundum o anda. İade de etmedim zaten, niye edeyim? Hani kalsın dedim. O da geldi. Eski fön de geldi taşımayla birlikte. Sonra bu fön işte bir ay önce falan artık infilak etti. Hatta infilak etmedi de. Böyle hani şey oluyordu. Sesi bir değişiyordu falan böyle. Hani voltajını düşürür, işte sisteme zarar verir falan diyerek dedik ki artık biz bunu elimizden çıkartalım. Çok da fazla kullanmıyorum biliyorsunuz zaten fönü. Genelde saçlarım ıslak olduğu için. Sonra işte bu föne geçtik. Diğer fönle artık vedalaştık. Saçımı ikidir şey yapıyorum böyle Vigo ile kurutuyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Dünkü videoda onu jöleyle yapmıştım saçımı. Şimdi de Balea'nın deniz tuzu spreyini kullandım. Hatta bir tane videosunu anlatmıştım. Neden aldım, tekrar almamam gerekiyordu. Öyle hani kodlamıştım kafamda falan demiştim. Sonra dedim ki ben bunu atayım artık. Hani yani aldım ama kullanmak istemiyorum diye düşündüm. Sonra böyle uzun uzun böyle çok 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 bol bol sıkarak ve böyle iyice yedirerek böyle kuruttum ve böyle bir sonuç elde ettim. Neyse ki o üründen de o şekilde faydalanıp göndereceğiz. Ama ben genel olarak jöle kullanmayı çok seviyorum. Hobby'nin Crazy diye bir serisi var. Çok eski bu da gerçekten var mı şu anda hiç emin değilim. Birkaç yıl olmuştur alalı. Böyle pembe büyük şişe. Onu açtım ve kokusu bile hiç değişmemiş. Gerçekten çok mutlu oldum. İşte onunla kullanmıştım ilk cumartesi günü. Şimdi deniz tuzu spreyle. Yani sözün özü yine atacaktım ama bir şekilde kullanmanın yolunu buldum. Bu da hoşuma gitti.
Ama yine almam dediğim gibi Isana çok daha iyi. Çünkü o hem kurutunca hem de kurutmayınca güzel oluyor. Yani küçük bir saç triğinden sonra bugün de böyle hani faydalı bir içerik olsun hissi geldi bana nedense bu Vlogtober'da. Hep böyle bir şey anlatayım. İşte saçla ilgili bir şey anlatayım. Deodorantla ilgili bir şey anlatayım. Bir önceki videoda da deodorantla ilgili yeni bir keşfimden bahsettim. Falan filan böyle hani her bölümde, her videoda böyle bir şey anlatasım geliyor. Ben işin başına dönüyorum. <laughs> Saçım kuruyken. Ve günün geri kalanında görüşeceğiz. Bugün güzel şeyler olabilir. Saat 12 ve inanır mısınız? Hiçbir şey yemedim ve açlık da hissetmiyorum. Ben bu saate böyle midemde böyle artık sesler falan gelmeye başlardı bu saatte iyice. Ama şu anda iyiyim yani, bir yarım saat daha dururum. Ama başım ağrımaya başladı hafif yani, artık yesem de iyi olur. 5'te tam çıkmaya çalışacağız evden çünkü dünkü videoda bahsettiğim gibi diğer mağazalara gitmek istiyorum bugün, evin etrafındaki, çünkü cumartesi günü maalesef kapalıydı. O yüzden biraz böyle hani oraları gezmek istiyorum ki böyle dekorasyon anlamında ne yapabiliriz diye böyle bir kutu falan da alacağım hatta en son. Bir görmek istiyorum ki sonbahar dekorasyonuna neler var, ona göre bir kutu alacağım, hani büyük ya da küçük. Böyle buna bir heyecanlıyım bugünlerde. Ve bugün bir kargo bekliyorum. O gelecek. O gelirse eğer çok güzel bir şey göstereceğim size. Vlogmas'e böyle sneak peek diyorlar ya, böyle bir ipucu değil de böyle bir hani ön gösterim gibi, böyle spoiler gibi, böyle hani önden bir göz atmak gibi böyle bir kargoya göre bakarız. Advent Calendar'lardan birisi gelecek bugün. Çok heyecanlıyım. Yani böyle Vlogtober'da Vlogmas'ta beni inanılmaz mutlu ediyor bu ara.
Sonbahara yönelik çok bir şey bulamadım. Hatta hiçbir şey bulamadım. Depota gideceğiz yarın büyük ihtimal. Ama şöyle bir tane runner gördüm. Bayağı da güzelmiş. Fiyatı da uygun. 2,5 euro. Bundan bir tane alıyorum. Bir tane de Amerikan servis alıyoruz. O kadar güzelmiş ki rengi. Tam olarak rengi. Burada çok açık kahverengi çıkıyor ama aslında tam bir taba. Bakayım. Evet, şimdi daha iyi. Böyle bir renk ve güzel olur aslında yemek masası için de. Sadece silersin ve geçersin. Bayağı güzelmiş. Bunda tanesi 2,5 euro. Böyle iki tane aldık. Evet, bir de aldıklarımıza bu ışıkta bakalım. Gerçekten rengi tam olarak böyle. Çok sevdim. Bu kaliteli çanta taba rengi <laughs> gibi.
Bir de altına da şöyle bir tane runner. İkisi birlikte de çok güzel olacaktır. Netleyecek inşallah. Aynen. İkisi birlikte gerçekten çok güzel olacak. İkisinin rengini ve birlikte bile kullanılırken uyumunu çok sevdim. Şimdi yemek yapacağız. Yemek dediğim sadece patates fırına vereceğiz.